Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Seçimi konuşuyor bütün dünya. Küresel piyasalarda oynaklık çok yüksek değil ama çok da düşük değil. Biz de belki çok doğru bir zamanda yabancı hisse fonlarını konuşacağız bu programda. Yaklaşık 20-21 dakikalık bir süremiz var. Hemen başlayalım. Birinci grafiğimiz gelsin. Nedir bu yabancı hisse fonları? Detaylı bir şekilde sizden bilgi alırım. Nasıl işlem yapılıyor? Detayında neler var? Nasıl yatırım yapılabilir? Nelere dikkat etmek lazım? Ama önce bir tanıtımla başlamak lazım.
Evet.
Buyurun.
Bizim şu anda piyasamızda işlem görmekte olan 8 adet yabancı hisse senedi yatırım fonumuz var. Bunlar 4 farklı portföy yönetim şirketine ait. 5 tanesi de bu fonların aynı portföy yönetim şirketi tarafından yönetiliyor. Bu fonların biraz detaylarına baktığımız zaman 2 tanesi yabancı teknoloji şirketlerine yatırım yapan fonlar.
Popüler zaten Nasdaq, evet, hisseleri.
Evet, evet, evet ikisi. Bir tanesi Amerikan borsalarına yatırım yapıyor. Birisi Avrupa'ya yapıyor. Bir fonumuz G20 ülkelerine yapıyor. Bir fonumuz da gelişmekte olan ülkelere yapıyor. Gelişen ülke hisselerine diyebiliriz. Burada 8 tane fonumuz var. Bize iyi gelire de çok sıkça sorulan bir soru. Biz bunları dolar, euro bazında mı alıp satıyoruz? Hayır, fonların alım satımı TL bazlı.
Ama dolar bazındaki değerine göre değişiyor elbette.
Türk lirası. Tabii ki.
Ya da euro bazlı.
Tabii ki için.
Hani Avrupa hisseleri varsa içinde.
Evet, aynen o şekilde ama biz yatırımımızı yaparken Türk lirasıyla yapıyoruz bu yatırımı bu fonlarda. Bir gene çok merak edilen bir konu, hisse senedi fonlarında hani vergi yok, acaba yabancı fonlarda da böyle mi diye. Yabancı hisse senedi fonlarında maalesef stopaj oranımız %10. Diğer fonlarda olduğu gibi burada bir vergilendirme var. Bunu söyleyebiliriz önemli olarak. Bir de tabii bunların yönetim ücretleri %2 alan en düşük yönetim ücreti bir fonumuz var ve %3.2'ye kadar da oranlar artarak gidiyor. Ama ortalamaların üzerinde değil, hani bunu söyleyebiliriz.
Evet.
Zaten 3.65'lik bir sınır var burada yönetim ücretinde biliyorsunuz.
Evet.
Burada yatırımcılarımızın dikkat etmesi gereken bir konu Erdoğan Bey, valör. Yani alış satışta paramızın çıkması hesaptan ve geri paranın gelmesi.
Gelmez.
Burada tabii yabancı fonlar olduğu için, bunlar yabancı hisseler olduğu için 4 güne kadar uzayabiliyor süreler.
4 güne kadar uzayabiliyor.
Evet, evet.
3 ile 4 gün arası. 3 günden az olmuyor herhalde.
Olmuyor, evet.
Risk değeri 6 olarak yazmışsınız. Ona herhalde birazdan açacaksınız. Ama ben ilgiyi soracağım. Yani Takip ediyorum, bakıyorum. Yüksek getiri sağlanmış yabancı hisse fonları var. Peki bu yatırımcıların radarında mıydı? Bir ilgi var mıydı? Ne kadardı ya da var olan ilgi?
Aslında uzunca bir zamandır vardı. Bu fonların yüksek getiri sağlayacağını belki de önceden tahmin eden yatırımcılar vardı ve bize de sık sık özellikle teknoloji fonlarını soruyorlardı. Bunlarla ilgili bir program yapar mısınız diye bize de istekler gelmişti. Dolayısıyla aslında yatırımcılarımız bu fonları özellikle takip ediyorlar. Bu programı da bekleyenler çok da öyle diyebilirim. <laughs> Evet.
8 tane fon vardınız. Yani 8 adet yabancı hisse senedi yatırım fonu var.
Evet.
Onları bir görelim.
Evet.
İkinci grafiğimiz gelsin. Kodlarıyla birlikte herhalde.
Evet. Fon kodları.
İş portföy yabancı hisse senedi fonu.
Hı hı.
Daha çok banka ve Gedik gördüm bir tek aracı kurum olarak.
Evet. Yani bağımsız olan Gedik portföy var. Onun dışında İş Yapı Kredi Ak, bunlar bir banka kardeşi, portföy yönetim şirketleri. Ak portföyün 5 tane fonu var burada. Yapı Kredi ile Ak'ın yabancı teknoloji fonları var. Bunlar yani çok ilgi çekti geçtiğimiz dönemlerde. Fonlarımız bunlar. 8 tane fon.
8 tane fon var.
Evet.
2 tanesi teknoloji fonları diyelim.
Fonu. Evet.
Tamam.
Evet.
Ama varlık dağılımları nasıl? İçlerinde ne var bu fonların? Üçüncü grafik bunu gösterecek bize.
Evet. Ben bir tanesini örnek olarak seçtim yine. 16 Ekim'le bugüne kadar, 30 Ekim'e kadar çok pardon. Daha önce konuşmuştuk. Birçok varlığa aslında yatırım yapabiliyor fonlarımız. Buraya da ben örnek olarak koydum. Bunların içinde özellikle tabii yabancı hisse senedi çok yoğun tutuyorlar. %80'ini en az zaten yabancı hisse senedi tutuyorlar. Bu fonumuzda da, örnek aldığım fonumuzda da bu dönemde %91 oranında yabancı hisse senedi varmış. Bunu tabii paranın bir kısmını da biraz hani türev araçlarda tutup hedge etmeye çalışıyorlar portföyü ve biraz da likitte, yani ters repoda ya da para piyasalarında tutan fonlarımız var. Ama genellikle yapı bu şekilde, varlık dağılım yapısı.
Yani burada da %80'in altına inemiyor hisse ağırlığı.
Evet, hisse fonu olduğu için. Evet.
Ama gördüğümüz kadarıyla zaten %90 altına da düşmemiş.
Evet.
Yoğun miktarda hisse senedi tutulmuş.
Evet, bunu yine Tefas'tan izleyicilerimiz izleyebilirler.
Takip edebiliyoruz Tefas'tan.
Evet. Hı hı.
Sektörel dağılımlar da var tabii. Bir de onu görelim.
Evet.
Dördüncü grafiğimizi alalım olacak. Evet.
Bunu fonumuzun KAP'taki bilgilerine girdiğimiz zaman, fonumuzun kodunu yazıp KAP'ta onun sayfasını çağırdığımız zaman bildirimler kısmından aslında bu rapora ulaşabiliyoruz. Bu rapor 6 ayda bir portföy yönetim şirketi tarafından KAP'a gönderiliyor. Performans sunum raporu diye geçiyor ismi. Burada da biz 6 ayda bir, evet, sunum raporu.
6 ayda bir. Performans sunum raporu.
Bu raporda bakın portföy dağılımı kısmında görüyoruz. Benim örnek seçtiğim az evvelki fonumuz Yüzde işte 4.81 online medya şirketlerine yatırım yapmış. %4.70 software application şirketlerine yatırım yapmış. Bir de diğer diye kategorize etmiş %86'sı ama onu açmamış. Bazı fonlarda bunu daha detaylı görebiliyoruz. Yani o diğeri de açıp hani hangi sektörlere yatırım yaptığını gösteriyor. Ama böyle bir değil.
Göstermek zorunda değil.
Yani bu kadar da hani gösterebilir performans raporunda. İşte buradaki yatırımcı sayısını görebiliyoruz. Bu fonun 12.470 yatırımcısı varmış gibi.
Fonun toplam değerini görebiliyoruz. TL karşılığını birim pay olarak görüyoruz.
Evet.
Bu tedavül oranı
Bu da dolaşımdaki oran. Yani aslında fonun çok büyük bir kısmı aslında portföy yöneticisinin elinde katılma payı senetleri. Sadece %16'sı şu anda katılımcı yatırımcıların elinde diyebiliriz.
yatırımcıların elinde.
Yani halka açıklık oranı gibi düşünebilirsiniz bunu.
Evet, almak istiyorsanız alacak çok şey var, imkan var yani.
Var. <laughs> Evet var.
Evet.
Evet. Şu anda var.
Devam edelim. O dağılım diğer kısmında paylaşanlar şu şekilde işte hangi hisseyi aldığını da gösteriyor bize.
Evet, bu da hisse bazında bize gösterdiği kısım. Bunu aylık bu raporu veriyorlar. Portföy dağılımlarını yani hisse senedi bazında gördüğümüz rapor bu. İşte ben sayfanın bir kısmını sadece burada örnek olarak getirdim. SAP şirketine 4.67'sini koymuş paranın. Apple'a koymuş, Tencent Holdings'e koymuş gibi.
TikTok galiba o.
Evet galiba. Aha.
Hı hı. Apple almış.
Evet. Bu şekilde vermiş.
Bu oranları topladığımız zaman 100 ediyor.
100 ediyor. Yani yüzde daha doğrusu 91 ediyor.
91 ediyor.
Evet. Tabii aşağı sayfanın altında da olduğu için şu anda burada göremiyoruz ama toplamı %91 edecek hisseler.
Yani KAP'a girdiğiniz zaman yabancı hisse senetleriyle ilgili görmek istediğiniz ağırlık, dağılım, gerekirse hisse dağılım, sektörel dağılım, bunları görme imkanınız var.
Hı hı. Hı hı.
Yeter ki meraklı olun.
Evet.
Peki ama yatırımcı analiz ederken neye bakmalı? Orada da herhalde 6. grafikle başlayacağız. Neye bakmak lazım? Yabancı hisse fonunu almaya niyetlenmişken.
Aslında bu benim geçen hafta koyduğum slide. Fonları değerlendirirken muhakkak getirilerine demiştik. Ama kısa ve uzun vadeli getirilerine birlikte bakmak lazım. Bir karşılaştırma ölçütü belirleyip ona göre bakmak lazım demiştik. Riskine bakmak lazım. Sonra da getiri ve riski bir arada dikkate almak gerekir demiştik. Ben şimdi burada yabancı hisse fonları özelinde nasıl getirilere bakmak gerekir ve hangi karşılaştırma ölçütlerini kullanmak gerekir? Bunu anlatmak özellikle istiyorum.
Tabii.
Çünkü hani risk ve diğer kısım aslında aynı, standart, aynı şekilde bakmamız gerekir.
Standart değişmiyor. Devam edelim.
Getirilere bakalım.
Getiri karşılaştırmasına bakalım.
Evet.
Evet. Fonların kodu 1 aylık, 3 aylık, 6 aylık, yılbaşından bu yana 1 yıllık, 3 yıllık getirileri.
Evet. Evet.
Bu getiriler TL bazında mı, dolar ya da euro bazında mı?
TL bazında bunlar.
Bunlar TL bazında.
TL bazında, evet. TL bazında tabii ben fon kodlarını, gerçek kodları koymadım yine.
Evet, tabii değil.
ABC diye koydum, <laughs> evet.
<laughs>
Buradaki sıralamada bu veriler TEFAS'ın verisi. Buradaki sıralamada bir yıla göre. Yani bir yıla göre en yüksek getiriden en düşüğe doğru sıraladım 8 fonu. Şimdi burada yani yabancı hisseye yatırım yapan bir yatırımcı neye bakar, neye bakmalı? Tabii ki bir dövize bakmalı, yani dolara, euroya ve sepete. Buna göre yani bu kurların eğer altında kalan bir getiri varsa, kurdaki getiriden düşük bir getiri varsa o zaman tabii ki bu fonu farklı değerlendirmek gerekir. Belki değiştirmek gerekir. Gene kısa vadeli ve uzun vadeli bakmak gerekir. Burada ben yani şunu hani önerebilirim. Yatırımcımız Amerikan borsalarına yatırım yapan bir fonu seçtiyse o zaman dolar kuruna bakmalı. Avrupa'yı seçtiyse euro kuruna bakmalı. Ya da isterse sepete de bakabilir analizde.
Ya bu durumda bu tabloya şöyle baktığımız zaman bir yıllık getiri kıyaslamasına göre bakıyorum ben.
Evet.
Dolar kurunda %44.8'lik yükseliş yaşanmış.
Hı hı.
Benim ilgilendiğim YH5 fonu %44.6'lık getiri yakalamış.
Evet. Hı.
Aslında bu çok yüksek bir getiri değil.
Değil, evet.
Çünkü buradaki yatırım özünde bir yabancı para birimine dayalı.
Evet.
Her ne kadar işlemi TL bazlı yapsak da burada getiri dolar kurunun ya da euro kurunun üzerinde bir getiri olmalı ki bu fonların tercihi anlamlı bir sonuç doğuruyor olsun bize.
Hı hı. Evet.
Bu durumda işte bir numaralı zaten herhalde ona göre sıraladığınız getiri, bunlar gerçek rakamlar. İsmini koymadık ama bunlar gerçek getiriler.
Gerçek. Evet.
Hayli yüksek getiriler de var ama yani kurun yılbaşından bugüne ya da son bir yıllık periyottaki hareketiyle o hareketin altında kalmış fonlar da var.
Var.
İşte bu da herhalde tercihlerin farklılığı.
Evet. Tercihlerin farklılığı, o piyasalardaki değişimlerin farklılığı.
Burada teknoloji fon veya başka fon, yani bütün o fonların hepsinde var. Bu 8'i de var burada.
8'i de var. Evet, 8 fon da var. Hı hı.
8'in hepsi burada.
Hepsi burada. Yani gelişmekte olan piyasalarda diyelim ki o dönem zayıf geçtiyse yani buraya tabii ki yansıyacaktır, getirilere yansıyacaktır diyelim örnek.
Burada tabii hani uzun vadeli bakmak lazım diyorsunuz ama bunun tabanı ne olmalı? Yani yatırımcı belki bir aylık da bakıyor olabilir, 3 aylık da bakıyor olabilir ama şunun altına bakmak çok da doğru değil diyeceğiniz bir periyot var mı? Nereden başlamak lazım?
Yani aslında 6 aydan başlamak lazım bence. Çünkü en az 6 aydan. 6 aydan sonrasında aslında biz bir istikrar görüyoruz. Mesela evet, bir sonraki slayta bakabilirsek eğer orada bunu birazcık daha açıklayabilirim.
6 ay. Tabii bakalım. Evet.
Mesela az evvel konuştuğumuz ilk fon birinci yılda yüksek getiri getir demiştik ama bir ayda bakın yani dolar kurunun falan altında.
Hı hı. Evet.
Yani ben sadece bir aya baksam ya hiç iyi değilmiş bu fon diyebilirim ama uzun vadede yani kurların, sepetin üzerinde bir getiri sağlamış.
Hayli altında.
O nedenle böyle gözün ucuyla muhakkak bakmak gerekiyor. Sadece kısa vadeye değil, uzun vadeye de.
6 aydan sonra zaten fark netleşmeye başlıyor.
Evet.
Mesela 8 numaralı fon Hem aylıkta hem 3 aylıkta hem 6 aylıkta geride kalmış. Sonuç itibariyle zaten listenin en alt sırasında kalmış. Kurun da sepetin de altında bir getiri var. Orada yabancı para birimi cinsinden aslında bir kayıp var.
Evet.
Ama şöyle 3 yıllığa baksam orada da performans çok parlak değil.
Evet. Değil, öyle gözüküyor.
Öyle gözüküyor. Yani özetle bu tabloya bakacaksanız getiri anlamında getiri sizin için ilk tetikleyici unsursa 6 aydan itibaren 6 ay vade ve sonrasına bakmakta fayda var.
Bu şekilde. Evet.
Daha kısa vadede o dönemin oynaklığı farklı tablolar gösterebilir. Gerçek performans olmayabilir.
Evet.
Devam edelim.
Kesinlikle.
Karşılaştırma ölçütüne geçelim.
Şimdi kurların dışında da tabii ki bizim bu fonları karşılaştırabileceğimiz bir takım benchmarklar olmalı. Bunun için de ben aslında buraya karşılaştırma ölçütü olarak örnekler koydum. Mesela bir yabancı hisse fonuysa eğer ben bu 8 tane fonun hepsinin benchmarklarını biliyorum. Kaptan aldım, baktım. Aynı şekilde yatırımcılarımız da bunu yapabilirler. Yatırımcı bilgilendirme formlarında yazıyor bu benchmarklar. Oradan endeksler seçebilirler. Mesela Amerika borsasına yatırım yapan bir hisse fonu için S&P 500 endeksine bakabilirler. S&P 500 endeksinin yine bir yıllık getirisine bakıp, tabii o dolar getirisi, bizim fonumuzun getirisini de dolar getirisine çevirmek lazım. O benchmark'ın üzerinde kazandırmış mı diye burada muhakkak ona da bir bakmak gerekiyor. Yabancı teknoloji fonlarında genellikle MSCI World Information Technologies İndeksi kullanıyorlar. Ona bakabilirler. Diğerlerini de burada yazdım örnek olarak.
Yani burada aslında görmek istediğimiz ya da görmemiz gereken şey fonun içinde tercih edilmiş hisse senedi veya fonun kendisinin getirisi o ülke piyasasında doğrudan o hisseyi alsaydık ne sonuç doğuruyordu?
Hı hı.
Bir de o piyasanın oluşturduğu endeksle önde mi arkada mı geride mi kalmış o performans açısından da mutlaka değerlendirilmeli.
Evet. Evet.
Ama bunu mesela dönüp ben yurt içindeki herhangi bir varlıkla kıyaslayamaz mıyım? Ben sadece kur değil.
Hı.
Ben yabancı fonu aldım.
Evet.
Yerli hisse senedi fonlarıyla ilgili oluşmuş bir sepette kıyaslamak yanlış mı olur? Yoksa elma ile armutluk kıyaslamak gibi hataya düşmek gibi bir şeyse bu oraya hiç girmemek mi lazım?
Biraz öyle olur.
Oraya girmeyelim.
Evet, biraz öyle olur. Bence kendi hisseleriyle, yani endeksleriyle, evet, kendi sepetiyle.
Kendi sepetinden. Kendi sepetinden.
Biz nasıl yerli hisse senetlerini geçen hafta yapmıştık, BIST 100'le karşılaştırdık.
Evet.
Aynen onun gibi.
Ama şurası değerli.
Hı hı.
Bunu tekrar göstermekte fayda var.
Evet.
İçinde Avrupa hisse senetleri varsa bunu Eurostoxx 50 indeksiyle kıyaslayalım.
50 endeksi.
G20 ülkeleri içinde endekslerin isimleri var.
Evet.
Hatta bunun Ayrıca vermekte fayda olabilir belki.
Evet.
Gelişen ülkeler hisse fonu içinde MSCI Emerging Markets Total Index, Dolar Indeks fonu endeksi üzerinden de bakmak, değerlendirmek lazım. Nerede durduğumuzu doğru anlayabilmek için.
Görmek için. Evet.
Belki geride kalabilir, önde de olabilir.
Tabii ki, tabii ki. Yani bunların kaynakları da MSCI'ın aslında Google'a search MSCI Indices yazdığınız zaman direkt sitesi çıkıyor.
Çıkıyor.
Evet, içine girip rahatlıkla 3 aylık, 6 aylık, 1 yıllık getirilerini de veriyor bu endekslerin. Rahatlıkla bulabilirler yatırımcılarımız. Çok kolay ulaşmak. Diğer S&P 500'ü falan zaten Bloomberg'den bulabiliyoruz, görebiliyoruz.
Devam edelim. Performanslara bakalım şimdi.
Hı hı.
Karşılaştırma ölçütleri içerisinde performans bilgisi.
Aa, bunun galiba altta bir ha tamam.
O da var. Onu ayrıca hazırladım.
Şimdi bir de şöyle çok güzel bir şey var. Bu fonlarımız bir 6 ayda bir performans raporu veriyorlar demiştim ya kapı.
Hı hı.
Az evvel de dağılımları gördük o rapora bakıp. O raporun biraz aşağısına indikleri zaman yatırımcılarımız bu tabloyu görüyorlar aslında.
Hı hı.
Yani ne yapıyor fon yöneticimiz? Bakın yıllar bazında kendi getirisini koyuyor. Yanına da karşılaştırma ölçütünün getirisini koyuyor. Biz tabii ki işte S&P 500 ile karşılaştırıyoruz ya da işte Stoxx'la karşılaştırıyoruz. Tek bir endekse bakıyoruz ama onlar bir kendilerine benchmark belirliyorlar. Bu endekslerden oranlar koyuyorlar. Bu oranlarla bir sepet oluşturup acaba benim karşılaştırma ölçütümün getirisi neydi diye bakıp bize de bunu gösteriyorlar.
Bu fonda 2018 ve 2019 performansları karşılaştırma ölçünün getirisinin arkasında kalmış.
Evet.
2020 yılında bir farklılık var.
Evet.
Enflasyonla kıyasladığınız zaman yine geride kalıyor. Ama 2020 bu anlamda da üfeye göre bakıyorsanız hayli yüksek bir fark var.
Evet. 2019'da da farklı, bayağı farklı.
Evet, 2019'da da farklı.
Evet, %50 getiri. Evet.
Enflasyon çok şey değil galiba anladığım kadarıyla. Üfe en azından.
Evet. Evet.
Portföyün zaman içerisinde standart sapması. Bu ne anlama geliyor hocam?
Riski anlamına geliyor.
Hı hı.
Günlük getirilerden hesaplanan fiyat getirinin ortalamadan sapması anlamında.
Getirinin ortalamadan sapması.
Değişken. Evet, değişkenlik diyebiliriz. Volatilite diyebiliriz.
Karşılaştırma ölçüsünün standart sapması da kıyasladığımız getirinin değişkenliği var.
Evet, endeks. Evet. Değişkenliği. Yani ben ne kadar fazla karşılaştırma ölçütüme göre risk aldım diye bakıyor.
Peki şu
Bu fona baktığımızda da evet.
30 saniye kalmış hocam. Son şu bilgi rasyosunu açar mısınız bize?
Tabii. Bu tarafa geçtiler.
Bir gelelim, bir gelelim şu bilgi rasyosunu da görelim.
Tamam. Burada da
Olacak.
bilgi rasyosu da bir gene ölçüt aslında. Burada da gene fonun işte benchmarkıyla, karşılaştırma ölçütüyle getirisini ve riskini bir arada kıyasladığımız bir ölçüt.
Eksi olması ne anlama geliyor?
Eksi olması Karşılaştırma ölçütünün altında kaldığını gösteriyor.
Altında kalmış.
Bakın 2020'de üstünde. Evet, üstünde olması.
Üstünde olması gerekiyor.
Altta da bir grafik veriyor.
Onu da bir görelim hemen Olcay hızlıca.
Bu grafik zaten bu tablonun aslında grafikleştirilmiş hali.
Tablonun grafik hali.
Evet, bunu da yatırımcılarımız gene kaptan alabilirler, görebilirler.
Evet. Görebiliyorlar.
Bu da çok değerli bir bilgi. Muhakkak buna da baksınlar fon almadan.
Bakılmalı.
Hı hı.
Profesör Doktor Serra Eren Sarıoğlu. Hocam teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya tekrar görüşelim.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Fon dünyasının sonuna geldik. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.